Sabahın Hayrı programının muhterem dinleyicileri, programımıza hoş geldiniz. Gününüz güzel, hayırlı ve bereketli, yolunuz ve zihniniz açık olsun. Efendim, bu sabahki misafirimiz ilahiyatçı yazar Sayın Akın Karadeniz. Akın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle Kur'an ve hayatı konuşalım. Çok geniş bir konu. Konuş konuş, yaz yaz bitmeyecek bir konu. Kur'an ve hayat arasında nasıl bir ilişki var? Kur'an nasıl bir kitap? Hayata yönlendiren, hayata müdahale eden bir kitap mı? Yapılandıran bir kitap mı? Biraz buradan girelim isterseniz konuya.
Şöylece ifade edeyim. Kur'an'ın lafzının güzel okunmasına verilen önemin, mana ve hakikatlerinin doğru anlaşılmasına verilmemesi nedeniyle bugün maalesef dünyada en çok okunan ama en az anlaşılan bir kitap olmuş Kur'an.
Doğru.
Kur'an-ı Mübin'in indiriliş gayelerinin gerçekleşebilmesi için, hayatımıza Kur'an'la yön verebilmek için, maddi ve manevi hastalıklarımızı Kur'an ile tedavi edebilmemiz için lafzına verdiğimiz önemden çok çok daha fazla manalarını doğru anlamaya önem vermeliyiz. Bugün Müslümanlar maalesef çoğunlukla Kur'an'ı sevap kazanmak için okumaktalar. Artık Kur'an'ı sevap kazanmak için okunan bir kitap olmaktan çıkartıp onu doğru bir şekilde anlayıp hayatımıza doğru bir şekilde tatbik etmek için okunan bir kitap haline dönüştürmemiz elzemdir.
Onun sevabı daha fazla ayrıca.
Kesinlikle bunun sevabı çok daha fazla. İbrahim Suresi 4. ayette Rabbimiz buyuruyor ki: "Ve mâ ersalnâ min rasûlin illâ bilisâni kavmihi liyubeyyine lehum." Biz her elçiyi, her Resulü ancak kendi kavminin diliyle göndeririz ki onlara hakikatleri ayan beyan açıklayabilsin. Bu ayetten de anlaşılıyor ki Kur'an'ın Arapça gönderilmesinin tek bir hikmeti vardır. O da indiği toplumun dilinin Arapça olmasıdır. Yine bu gerekçe ile İncil Aramice, Tevrat da İbranice gönderilmiştir. Eğer Kur'an İngilizlere gönderilmiş bir kitap olsaydı İngilizce, Çinlere gönderilmiş bir kitap olsaydı Çince, Türklere gönderilmiş bir kitap olsaydı hiç şüpheniz olmasın Türkçe gönderilmiş olacaktı. Çünkü Fussilet Suresi 44. ayette Rabbimiz buyuruyor ki: "Velev cealnâhu Kur'anen a'cemiyyen", eğer biz bu Kur'an'ı yabancı dilde bir kitap kılsaydık, لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ اَعَجَمِيٌّ وَعَرَبِيٌّ. Şöyle diyeceklerdi itiraz ederek: bu kitabın ayetleri bizim anladığımız şekilde genişçe açıklansaydı ya, hiç Araba, Acemce yani yabancı bir dilde kitap gönderilir mi diye itiraz edeceklerdi.
Evet.
Buradan anlıyoruz ki Arapça varoluşsal olarak kutsal bir dil değildir. Hiçbir ırkın bir başka ırka üstünlüğü olmadığı gibi varoluşsal olarak hiçbir dilinde bir başka dile üstünlüğü yoktur. Nitekim Rum suresinin 22. ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki ve min ayatihi halkus semavati vel ard. Yerin ve göklerin yaratılışında Allah'ın varlığının nice delilleri vardır.
Kesinlikle.
Dedikten sonra ve ihtilafu elsinetüküm ve elvaniküm, ve sizlerin dillerinizin ve renklerinizin, yani ırklarınızın da farklı farklı olması Allah'ın varlığının delillerindendir.
Açık.
Muazzam bir ayeti kerime.
Tabii. Bir de
Buradan da anlıyoruz ki Arapça kutsal değil, kutsal olan Kur'an-ı Kerim'deki orijinal Allah'ın kelamıdır, lafzatullah'tır.
evet, tabii. Doğru.
Lafzı dahi Allah'ın kelamı kutsal olduğu için mucizevidir ve bir insan hiç anlamadan, yani hiç Arapça bilmese dahi güzel bir kıraatle Kur'an okunduğunda ruhu ondan tesir altında kalabilmektedir.
Kesinlikle.
Bu,
Akın Beyciğim, müsaade ederseniz bir şeyi ilave etmek istiyorum.
buyurun.
Estağfurullah. İletişimde basit bir kural var. Biriyle iletişmek istiyorsanız ve farklı dillere sahipseniz ya onun dilini öğrenmek durumundasınız ya da ona kendi dilinizi öğretmek zorundasınız. Kendi dilinizi ona öğretmek biraz totaliterce bir şey, kabaca bir şey ama karşı tarafın lisanıyla konuşmak, onu öğrenmek işin daha ince tarafı.
Maksadı ifade etmenin en güzel yoludur.
Allah Teala bütün dilleri de yaratan yaratıcımız olarak hitap ettiği kitlenin dilini kullanmış.
Evet.
Bu çok büyük bir rahmet aynı zamanda.
Muazzam. Merhum Mehmet Akif Ersoy'un şu dizelerini bir hatırlayalım. İbret olmaz bize her gün okuruz ezbere de. Yoksa bir maksat aranmaz mı bu ayetlerde? Ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına, yahut okur üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıklarda okunmak için ne de fal bakmak için. Merhum Akif böyle diyor ama bugün bakıyorsunuz Müslümanlar ağırlıklı olarak Kur'an'ı mezarlıklarda ölülere okunan bir kitap haline dönüştürmüş. Hatta mezarlıklarda en çok okunan sure Yasin suresi.
Evet.
Bakın Yasin suresinin 69 ve 70. ayetleri ne buyuruyor? Ve mâ allemnâhu şi'ra ve mâ yenbagî leh. Biz kulumuz Muhammed'e, elçimiz Muhammed'e bir şiir öğretmedik. Buna da gerek yok zaten. İn huve illa zikrun ve Kur'anun mübin. Ona öğrettiğimiz şey gerçeğin ve hakikatin bilgisi olan ve apaçık bir Kur'an olan bu kitaptır diyor ve devamında 70. ayette liyunzire men kâne hayyen. Bu kitabı Ölülere değil, dirilere uyarı olsun. Diriler bundan öğüt, nasihat ve ibret alsın, uyarı alsın diye indirdik, gönderdik buyuruyor Rabbimiz. Peki hiç mezarlıklarda Kur'an okunmayacak mı? Elbette okuyalım ama şu formatta okuyalım. Orada bir canlı canlı defin hadisesine şahit olan o mevtanın yakınları orada birçok insan toplanmış iken orada Kur'an'dan seçerek ölüm ve sonrasını anlatan ayetleri, ahirette hesabın nasıl verileceğini anlatan, yeniden diriliş gününün, kıyamet gününün dehşetini anlatan, dünya hayatının menfaatlerinin geçici olduğunu anlatan onlarca, yüzlerce Kur'an-ı Kerim'de muhteşem, muazzam ayetler var. Yine ölmüş geçmişlerimize istiğfarda bulunabileceğimiz dua ayetleri var. Bütün bu ayetleri hem Arapçasıyla hem Türkçesiyle orada okuyarak o insanların aklına da gönlüne de bu ayetlerle dokunabiliriz ve o insanların belki Kur'an ile dönüşümüne bu şekilde bir etki etmiş olabiliriz.
Evet. Kaldı ki o an, yani o cenaze anı duyguların en yüksek olduğu, ölüm algısının en açık olduğu an.
En yüksek olduğu bir an, algıların da en son en açık olduğu bir an. Yine Akif insanların İslami konularda takınması gereken doğru tavrı Safahat adlı eserinde şöyle ifade ediyor. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alarak ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı. Ne muazzam ne muhteşem söz.
Evet.
Kur'an-ı Mübin vahyi Kur'an'ı adeta bir ruha benzetiyor. Kur'an'ın Kur'an'da geçen isimlerinden birisi de ruh ismidir. Ve burada Şura suresinin 52. ayeti kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki: "Ve kezalike evhayne ileyke ruhan min emrine." Katımızdan biz sana bir ruh vahyettik. Bu ayeti kalan bölümde devam edelim inşallah.
Evet. Bir ara verelim.
Evet.
Konu oldukça önemli gerçekten. Aradan sonra devam edelim.
Tabii ki.
Akın Bey, Kur'an ve hayatı konuşuyorduk. Sözünüzü kestim. Tekrar ben size bırakayım mikrofonu ve
Evet, Şura suresi 52. ayette Rabbimiz buyuruyor ki: "Ve kezalike evhayne ileyke ruhan min emrine." Biz sana katımızdan bir ruh vahyettik. Kur'an ruha benzetiliyor. Kur'an'ın Kur'an'da geçen isimlerinden birisi de ruh ismi. Burada muazzam bir teşbih ilişkisi var. Biz bedenlerimiz için ruh neyi ifade ediyorsa hayatlarımız için de aslında Kur'an onu ifade ediyor. Nasıl ki bedenden ruh ayrıldığı zaman artık o beden canlılığını yitirir, ölmüştür. Aynen öyle de insanların hayatından Kur'an ayrılıp çıktığı zaman, hayatta Kur'an olmadığı zaman o hayat aslında manen ölüdür. Bugün insan
Akın Bey, şey de var, hadis var. Yani mesela Kur'an'ın olmadığı bir beden, bir ruh, bir kalp Yıkılmış bir ev gibidir buyuruyor Resulullah Efendimiz.
Aynen. Bugün mesela baktığınız zaman şöyle çarşı pazarda insanların koşuşturmalarına, telaşelerine, geçici dünya menfaatlerini elde etmek için hırslarına baktığınız zaman birçok insan Allah'a iman ediyoruz dediği halde Allah hiç yokmuş gibi bir hayat yaşıyor maalesef.
Ya evet, maalesef.
Kur'an'a iman ediyoruz dedikleri halde o hayatlarını baştan aşağı dizayn eden Kur'an'ın o muhteşem ve muazzam ayetleri ve hakikatleri hiç yokmuş gibi bir hayat yaşıyorlar. Ki Kur'an-ı Kerim Enfal suresi 24. ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezine amenü stecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum buyurmakta. Yani ey iman edenler, Allah ve Resulü sizleri sizlere hayat verecek şeylere davet ettiği zaman bu davete, bu çağrıya uyunuz. Allah ve Resulü bizleri Kur'an ile hayat bulmaya davet ediyor. Çünkü Kur'an'ın içerisinde bizlere hayat verecek nice muazzam hakikatler var. Hani bir şarkı sözü var meşhur, sizler de bilirsiniz.
Estağfurullah.
Sen yoksan her şey eksik, sen varsan her şey tamam. Bu sözler bir fani için yazılmış.
Evet.
Bir faninin kişinin hayatında olmayışı öyle her şeyi eksik kılmaz. Yine bir faninin kişinin hayatında var olması yine öyle her şeyi tamam kılmaz. Ama şunu çok net söyleyebilirim ki hayatımızda Kur'an, Kur'an'ın hakikatleri, ölçü ve esasları var ise hayatımızda her şey tamam. Kur'an'ın hakikatleri, ölçü ve esasları yok ise hayatımızda her şey eksik. Eğer hayatımızda Kur'an'ın ilke ve prensipleri var ise iyi biliniz ki Allah var hayatımızda. Allah'ın Resulü ve onun güzel ahlakı var. Akıl var, ilim var, bilim var. Hak var, hukuk var, adalet var, merhamet var, doğruluk var, dürüstlük var, iyilik var, cömertlik var, refah var, huzur var, mutluluk var. Yani Kur'an varsa her şey tamam, Kur'an yoksa her şey eksik. Mesela
Her şey tamam olsa bile Kur'an yoksa her şey eksik aslında.
Kur'an varsa dedik ki kul hakkına karşı kişinin hayatında büyük bir hassasiyet var. Çünkü Nisa suresi 10. ayeti kerime buyuruyor ki İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâme zulmen. Yetimlerin mallarını haksızlıkla yiyenler var ya, innemâ ye'kulûne fî butûnihim nâra. Onlar ancak ve ancak karınlarına ateşten korlar doldurmuşlardır. Burada hem bireysel olarak bir yetimin hakkını yemek ayetin kapsamında, hem de bizim geleneğimizde bir söz var ya, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemeyin. Yani kamu malı yemek, kamu malında yolsuzluk ve hırsızlık yapmak ki bu belki bireysel olarak bir yetimin malını yemekten çok çok daha dehşetli bir günah. İşte bunlar karınlarına ateşten korlar doldurmuşlardır diyor ayet-i kerime. Son olarak şunları ifade edeyim.
Müslümanlar Kur'an ile hayat arasında güçlü bir bağ kurabilselerdi bugün şayet, o zaman Müslümanlar müzikte, sinemada, tiyatroda, resimde meşru olan her türlü sanatsal, kültürel ve sportif alanda zirvelerde olacak. Mesela bugün Hollywood film sektöründen çok çok daha donanımlı ve nitelikli bir film sektörünü Müslümanlar inşa edebilecekti. Orada dünyaca ünlü ama Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış senaristler, yönetmenler, başrol oyuncuları Müslümanların içerisinden çıkacak ve bunların yazmış olduğu filmler, oynadıkları filmler gişe rekorları kıracak. Orada Kur'an ahlakının temsilleri yapılacak ve dünyaya iyiliğin, adaletin, hakkın, hukukun, merhametinin yayılmasına bu şekilde hizmet edecekler. Yine Müslümanlar Kur'an ile hayat arasında güçlü bir bağ kurabilselerdi şayet, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış, bir taraftan da dünyaca ünlü, hinterlanda etki alanı son derece geniş müzisyenler, şarkıcılar Müslümanlar içerisinden çıkacak. Onlar belki de yazdıkları sözleri Kur'an ayetlerinden esinlenerek yazacak ve insanların kalplerine, gönüllerine Kur'an ayetleri ile milyonlarca, milyarlarca insanın gönlüne dokunacak. Ve son cümle olarak da şunu ifade edeyim. Müslümanlar şayet Kur'an ile hayat arasında güçlü bir bağ kurabilselerdi, bugün bilimde, teknolojide, fende, felsefede, ticarette, ekonomide, sanayide Müslüman ülkeler son derece güçlü olacak ve bu gücüyle yeryüzünde adaletin, hakkın, hukukun teminatı olacak. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Çin'den çok daha güçlü Müslüman ülkeleri olsaydı şayet dünyada ve onların yöneticileri de adil yöneticiler olsaydı, mümkün müydü ki bu katil ve zalim İsrail devleti bir masum Filistinlinin, Lübnanlı'nın kanını döksün? Veya mümkün müydü ki yeryüzünde zalimler dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun bir masum insanın kanını dökebilsin?
Evet, çok doğru tespitler tabii bunlar Akın Beyciğim. Allah razı olsun. Efendim, ilahiyatçı yazar Sayın Akın Karadeniz Beyefendi ile yapmış olduğumuz bu sabahki Sabahın Hayrı programının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize güzel, hayırlı ve bereketli bir gün diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.